Osmanlı Sarayı. Görkemli duvarları, devasa kapılarıyla bir imparatorluğun kalbi burasıydı. Bu kapılardan sadece seçilmişler girebilirdi. Her bekçi, sarayın sırlarını koruyan sessiz birer muhafızdı. Harem dışarıdan görünmez ama içerisi bambaşka bir dünyaydı. Kadınlar hem zarafet hem güçle doluydu. Her bir kadının bir sırrı vardı. Kimi politik, kimi aşk, kimi sarayın geleceğini etkileyen sırlar saklardı. Birçok kadın bu sırların yayılmasından tedirgindi. Padişah mutlak güç ve otoritenin simgesiydi. Kararları sarayın kaderini belirlerdi. Haremde bazı planlar sessizce ilerliyordu. Kimileri padişahın hayatını tehdit edebilecek ihanetinin sinyallerini taşırdı. Ama bu, ölümcül bir tehlike getiriyordu. Bir sır açığa çıkacak, sarayın içinde güvenin ve sadakatin sınandığı an gelecekti. Entrikalar görünmez iplerle sarayı sarıyordu. Binlerce kişiye hizmet eden saray mutfağı, dışarıdan bir huzur görüntüsü verirken, içeride herkes kendi görevine sıkı sıkıya bağlıydı. Ve sonunda tüm sırlar açığa çıkacaktı. Bu sır, padişahın en yakınında ihanet ile gizleniyordu. Daha fazla tarihi bilgi için abone olmayı unutma.